Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide 6. evde Başak Burcu'nun yorumlarını paylaşacağım. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. ASTROLOJİDE 6. evde Başak Burcu'nun bireysel etkileri. 6. evde Başak Burcu'nun bireysel etkileri ve ayrıntılı analizini yapalım. 6. ev, astrolojide günlük rutin, sağlık, iş hayatı ve hizmet konularıyla ilişkilidir. Başak Burcu'nun bu evdeki yerleşimi, bireyin bu alanlarda son derece disiplinli, düzenli ve detaycı bir yaklaşım sergilemesine yol açar. Başak Burcu, doğasında bulunan pratiklik, çalışkanlık ve hizmet etme isteğiyle 6. evdeki etkileri daha da belirginleşir. Bu yerleşim, kişinin sağlıklı bir yaşam tarzını benimsemesi, iş hayatında verimli olma isteği ve başkalarına yardımcı olma dürtüsüyle şekillenir. Bununla birlikte, fazla mükemmeliyetçilik ve analitik düşünme, kişiyi bazı durumlarda gereksiz yere endişeli ve aşırı eleştirici yapabilir. 1. Günlük rutin ve düzen. 6. evde Başak Burcu, kişinin günlük rutinini ve organizasyonunu mükemmel bir şekilde yönetme isteğini gösterir. Başak, hayatın her alanında düzen ve planlama arar. Bu da kişinin günlük işlerinde ve aktivitelerinde çok sistematik ve organize bir yaklaşım sergilemesine yol açar. Kişi, günün başlangıcından bitişine kadar her şeyi bir düzene sokmaya çalışır. Sabahları erken kalkma, öğünlerde sağlıklı yemek seçimleri ve verimli çalışma saatleri gibi alışkanlıklar, bu yerleşimin etkisiyle hayata geçebilir. Başak Burcu'nun 6. evdeki etkisiyle, kişi genellikle küçük ama önemli detaylara dikkat eder. Bu da, günlük yaşamın her alanında düzenin sağlanmasını ve işlerin düzgün bir şekilde ilerlemesini sağlar. İhtiyaç duyulan tüm dijital araçlar, ajandalar veya takvimler, Başak Burcu için olmazsa olmazlardır. Zaman yönetimi, bu kişilerin hayatında çok önemlidir ve her şeyin bir plan dahilinde gerçekleşmesini isterler. İkinci sağlık ve zindelik. 6. ev, aynı zamanda sağlık ve bedenle ilgili konuları simgeler. Başak Burcu'nun 6. evdeki yerleşimi, bireyin sağlığına olan düşkünlüğünü ve sağlıklı yaşam alışkanlıklarını çok ciddi şekilde benimsediğini gösterir. Başak, bedensel sağlığa büyük önem verir ve bu kişilerin sağlıklı yaşam tarzları, diyet, egzersiz ve kişisel hijyen gibi alanlarda oldukça disiplinli olabilir. Bu kişiler, genellikle dengeli beslenme, yeterli uyku ve ruhsal dengeyi koruma adına sürekli olarak araştırmalar yapar ve yeni sağlık trendlerini takip ederler. Başak Burcu, sağlıklı alışkanlıkları sürekli olarak gözden geçirme ve iyileştirme çabası içindedir. Egzersiz rutini, genellikle düşünceli ve analitik bir şekilde düzenlenir. Bu kişiler, spor salonuna gitmek yerine, sağlıklı yaşamın temel unsurlarına dikkat ederler. Doğal gıdalar, düzenli hareket, stresten uzak durma gibi alanlarda çaba gösterirler. Ancak, aşırı titizlik ve mükemmeliyetçilik bazen sağlığıyla ilgili konularda kişiyi fazla endişeli ve takıntılı hale getirebilir. Başak, bedenine ve sağlığına karşı eleştirel bir bakış açısı geliştirebilir ve en ufak bir sağlık sorununu bile büyük bir problem haline getirebilir. Üçüncü, iş hayatı ve verimlilik. Başak Burcu, iş hayatında mükemmeliyetçi, düzenli ve çalışkan bir yaklaşımdır. 6. evdeki Başak yerleşimi, kişinin işine karşı büyük bir özveri ve disiplinle yaklaşmasını sağlar. Kişi, günlük işlerini düzgün bir şekilde planlamak ve her şeyin verimli bir şekilde ilerlemesini sağlamak ister. Başak, işlerinde her zaman detaylara dikkat eder ve hatasız çalışmak için her türlü önlemi alır. Bu kişiler, genellikle analitik düşünür ve karmaşık görevleri bile adım adım çözümleyerek başarılı bir şekilde hallederler. İş hayatında sürekli gelişim ve yeni beceriler edinme arzusu da bu yerleşimin bir başka etkisidir. Başak Burcu, özellikle pratik beceriler ve işle ilgili teknik konularda uzmanlaşmayı tercih eder. Bu kişiler, genellikle uzmanlık gerektiren alanlarda çalışmayı severler ve özellikle düzenli, sistematik işlerde oldukça başarılı olabilirler. Ancak, aşırı çalışma ve tüm işlere el atma eğiliminde olmaları, bazen kişiyi yorgun ve tükenmiş hissettirebilir. Dördüncü, hizmet ve yardım etme. Altıncı ev, aynı zamanda hizmet etme ve başkalarına yardım etme isteğini de simgeler. Başak Burcu'nun bu evdeki yerleşimi, kişiyi yardımsever ve başkalarına fayda sağlamaktan büyük bir tatmin duyan biri yapar. Kişi, iş ve günlük yaşamında çevresine yardımcı olma konusunda oldukça gönüllü olabilir. Başak, insanlara yardım etmek ve daha verimli hale gelmelerine katkı sağlamak ister. Bu kişiler, başkalarına hizmet ederken, yaptıkları işin kaliteli ve doğru şekilde yapılmasına özen gösterirler. Detayları gözden kaçırmadan başkalarına yardımcı olmak ve onlara rehberlik etmek, Başak Burcu'nun 6. evdeki etkisiyle oldukça yaygın bir davranış biçimidir. Başak Burcu aynı zamanda sağlık hizmetleri, eğitim ve rehberlik gibi alanlarda da hizmet etmeyi sever. Bu kişilerin, sağlıkla ilgili mesleklerde veya psikolojik danışmanlık gibi yardımcı roller üstlenmeleri sıkça görülebilir. Ancak, başkalarına hizmet ederken, kendilerine karşı da aşırı eleştirici olmaktan kaçınmaları gerekir. Çünkü bu kişiler bazen mükemmeliyetçilikten dolayı başkalarına yardım ederken fazla yorgun düşebilirler.
5. Zayıf yönler ve zorluklar. 6. evde Başak Burcu'nun etkisiyle, kişinin günlük yaşamındaki mükemmeliyetçilik bazen aşırıya gidebilir. Bu durum, kişiyi endişeli ve takıntılı hale getirebilir. Başak, her şeyin mükemmel olmasını bekler ve bu da kişiyi kendine karşı aşırı sert ve eleştirel bir hale getirebilir. Özellikle sağlıkla ilgili konularda, minik sağlık sorunları bile büyük bir sorun haline gelebilir. İş hayatında ise, aşırı titizlik nedeniyle küçük detaylara takılmak, genel verimliliği olumsuz etkileyebilir. Başak Burcu, ayrıca başkalarına yardım etmek konusunda fazla özverili olabilir. Bu da kendi ihtiyaçlarını ihmal etmeye yol açabilir. Sonuç: 6. evde Başak Burcu yerleşimi, kişiyi düzenli, disiplinli ve çalışkan yapar. Sağlık, iş ve günlük yaşamda, her şeyin doğru ve verimli şekilde yapılması gerektiğine inanan bir yaklaşım sergilerler. Başak Burcu'nun etkisiyle, kişiler detaylara dikkat eder, yardımsever ve yardımcı olmaktan büyük bir tatmin duyarlar. Ancak, aşırı mükemmeliyetçilik ve eleştiricilik, kişiyi bazen gergin ve yorgun hissettirebilir. 6. evdeki Başak, genellikle çok verimli ve düzenli bir yaşam sürerken, zaman zaman kendine fazla yüklenme ve başkalarına karşı fazla eleştirel olma riski taşır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.